Selamlar herkese, ben Cips. Arkadaşlar bugün imkansızı deniyoruz. Arkamda gördüğünüz yer donut S M P. Yani Minecraft'ın en kalabalık, en zor ve kristal P V P'nin en vahşi döndüğü sunucusu. Burada hayatta kalmak zor, zengin olmak neredeyse imkansız. Ama biz bu kuralları yıkmaya geldik. Bugün bu sunucuya ilk adımımı atıyorum ve daha önceden hiç S M P oynamadım. Bakalım kırk bin kişiye karşı ne kadar dayanabileceğiz. Videoya geçmeden önce abone olup yerinizi almayı unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi yanlış olmasın, S M P konusunda çok bir bilgiye sahip değilim. Ama birkaç tane video izledim ve gaza geldim, dedim ki ben neden denemiyorum? Ve bu riski alıyorum şu anda. Az önce girdim, biraz dolaştım. Tam mantığını çözemedim ama birazcık anladım. O yüzden şimdi güzel bir başlangıç yapalım istiyorum. Hemen güzel bir yere gidelim. Umarım güzel bir yere giderim. Yani gidelim derken umarım giderim. Yani evet, fena değil. Gene uçan yapılar falan filan var. Her zamanki gibi şunları da giyelim. Şimdi ilk amacımız... E, Şimdi ilk amacımız birazcık odun kazıp ticarete atılmak. Birazcık para kazanmamız lazım. Bu arada hastayım. O yüzden sesim kötü geliyor olabilir. Kusura bakmayın şimdiden bunun için. Neyse hemen odun kazarak başlayalım. Burada altın setli abilerimiz var. Hem de büyülü. Bu adam beni döver. O yüzden hızlıca kasılmamız lazım. Umarım başıma bir şey gelmez. Şimdi klasik şeylerimizi yapıyorum. Malzemelerimizi. Tamam abi, çok güzel. Oradan hop hop tamam. Şimdi bu gel gel gel. Hop. Tamam, çok güzel. Her yerde bu zombilerden var. Neyse ki sabah oluyor. O yüzden şanslıyız. Abi burada ne yaşanmış ya? Bu ne abi? Ne, ne yaşadınız burada? Abi o değil de burası çok tehlikeli ya. Şuraya atlar mıyım? Atladım valla. Şunlar çok tehlikeli bu arada. Dokununca patlıyormuşsunuz. <laughs> Denendi, onaylandı. Sakın yapmayın böyle şeyler. Taş lazım bize. Taş hemen toplayalım. on dört tane alacağım. Tamam, bunlar bana yeterli. Bir de fırınımızı yaptık mıydı? Tamamdır. Güzel başladık. Fena değiliz. Bunlar ne kadar ediyor? Bir. Yani düşündüğümden az ediyormuş. Kum daha çok ediyor. Kumu kaça satışa koyabilirim? Bir bakalım abi. A H cent. Bir tanesi beş yüze koyuluyor. Bir siteye on üç K'ya satılıyorsa on iki K, ben bunu on K'ya yaparım. Güzel bir şekilde yolumu da bulurum yani. <laughs> Şöyle bir şey yapalım o zaman. Kum şu anda en kolay kasabileceğim şey. Kum kazacağım altmış dört tane. Bir stek. Bunu da güzel bir paraya satışa koyarız diye düşünüyorum. Çünkü elmas kazma alacağım. Ayrıca zaten bu kum satılasıya kadar da şey yaparız yani. Ev yapacak bir yer buluruz. Eve ihtiyacımız var. Bir tane daha aldım mıydı? Tamamdır. Şimdi bir daha bir piyasaya bakalım. on K. Gittikçe düşüyor. Bir tane ruh kumu otuz K. Yuh. Tamam, ben bunu dokuz K'ya koyarım o zaman. dokuz K'ya koydum. Hadi bakalım, umarım satılır. Okey. Güzel bir yer bulmamız lazım. Buralar çok dağınık. Buralar çok işlevsiz yerler. Ondan güzel bir yere gidelim. Yün var. Yünü kaça satarız? Bulduğum her şeyi alacağım bu arada. Yün. Bir tanesi yirmi K mı? Yuh. Ben onu on beş K'ya satarım o zaman. Aa, satıldı. Tamam, güzel. Ah sel. Ee, kaça satarız? Kaçtı lan bu? on K satayım mı? Deneyelim şansımızı. Bir bakalım neler alabiliyoruz. Şimdi e, altmış K istiyorsun. Güzel para ama çok pahalı be. altmış K. Hepsi de altmış K bunların ha. on bir milyon mu? Yuh. Aslında bir tane verimlilikli bir kürek alsam onlarla beraber güzel bir şekilde kum kazıp fena para yapabilirim aslında. Servet üç, verimlilik dört, elli beş K. Aslında yün bulursak satarız ya. Neyse birazcık şöyle bir dolaşalım biz o sırada. Bu ne lan? Oğlum bu ne? Bu ne abi? Bunu oyun mu yaptı yoksa Şey mi bu? Bunu biri mi yaptı? Bu ne abi? Bunu biri yapmış. Neden böyle bir şey yaptın arkadaşım mesela yani niye yani böyle bir şey yaparsın? İlginç. Dünyanın en zorlu S M P sunucusunda nasıl hayatta kalacağım bilmiyorum bu şekilde. Umarım biri gelip beni dövmez. Ya da bana vurabiliyor mu ondan da emin değilim. İnşallah vuramıyordur. Aha gel buraya gel. Buraya gel. Sen de öldün. Güzel. Oo, deriler de iyi para ediyormuş aslında. Oyunu <laughs> İngilizce aldım çünkü ee, daha kolay oynarım gibime geldi. bir milyon mu? Ne diyorsun ya? Bir tanesi yirmi kaysa iki tanesini ben otuz beşe satarım bence. İki tane alan olur mu acaba? Direkt yirmi sekiz diyelim. Satılırsa zaten yuh yani. Aa, burada birinin evi var. Aa, satıldı. otuz dokuz K paramız oldu. Çok iyi. Abi siz benden uzak durun ne olur. Bana mümkünse bir adım bile yaklaşmayın. Acaba deriyi satarak çok yanlış bir şey mi yaptım diye düşünüyorum. Umarım öyle bir şey yapmamışımdır tabii. Çünkü deri herhalde çok değerli bir şey burada. Ben yanlış da yapmış <laughs> olabilirim ama. Burada ne var abi? Uuu, hiçbir şey yok. Deri galiba çok değerli bir şey bu oyunda. Kaç. Abi burada neden bu kadar çok yaratık var ya? Ev yapılacak mekan da yok. iki saattir yürüyorum dümdüz ama hiçbir şey olduğu yok yani. Yani buralar güzel. Evet. Aa, satıldı. kırk dokuz K paramız oldu, güzel. Akşam oluyor abi. Her yerde nether şeyi var. Örs var. Aa, örs alayım mı lan? Örs işimize yarar mı acaba? Bunu alabiliyor muyum? Alıyorum. Oo, abi bura, burada Creeper var. Creeper sen benden uzak durur musun lütfen? Teşekkür ediyorum bu ince davranışın için. Yün var. Bedava alırım. Alırım. Tabii ki de alırım. Ah, anvil. Bakalım. on dört K, otuz K, otuz yedi K. İyi aslında da on dört K'ya satılan bir şey. otuz yedi K. Ben bunu otuz K'ya bir bozduralım. Bakalım. Belki satarız ya. Ben on, otuz K. Onayla diyelim. Belki alan olur. Bir tane enayi. <laughs> Demek ki aha vallahi aldı. Eyvallah. <laughs> Aa, K kazandım. Aa, aldım. Tamam. Güzel. Neyse o zaman evimize gidelim. Tamam. Servet bir, verimlilik iki. Fena bir kazma değil. Tamam. Buradan şimdi odun toplayacağım. Yapacak bir şeyim yok. Baltam gitti abi. Neyse. Şimdilik bu kadar bir odun yetsin bize bakalım. Şimdilik daha başlangıç olduğu için öyle aman aman bir ev yapmayacağım. Yani öylesine takılacağım birazcık. Okey. Bak burası güzel bir yere benziyor. üç. Tamam. Şurayı şöyle bir alalım. Tamam. üç. Okey. otuz K bizim binler satıldı. yüz dokuz bin paramız var şu an. Çok iyi abi. Ortaya koyalım. Hmm. Şöyle bir şuradan bağladım. Merdivenle falan yukarı çıkarız. Güzel olur yani. Şimdi buradan merdivenle şuradan şöyle yukarıya doğru bir yol yaparım abi. Kırılmaz güç. Abi ben bunu alırım. Tamam aldım. Güzel. Şimdi buradan sadece, tamam mı? Sadece kum kazacağım ve güzel bir şekilde satışa koyup efsane para yapacağımı düşünüyorum. Verimlilik dördümüz var. Kırılmaz gücümüz var. Daha ne isterim yani. Umuyorum ki hedeflediğim paraya ulaşırım. <laughs> Bakalım şimdi.
Oh çok iyi abi. Baksana yirmi dört tane oldu bile. Mis ya mis. Misteğimiz oldu bile. Çok iyi. Birazcık buraların içine ediyoruz ama yapacak bir şey yok. Para paradır abi. Yapacak hiçbir şeyim yok. Gidip de bunun için üzülemem şu an. Şöyle şuraları alalım. Arkamda creeper var bu arada. Umarım herhangi bir sıkıntı yaşamayız o arkadaşlar. Çok güzel abi. Tamam. Rahatlatıcı A S M R videosu izliyorum sanki. Hani öyle bir mutluyum şu an. Çok güzel abi. Tamam, şimdi bunları bir satalım. Abi güzel bir mantıkla bu işi benim çözmem lazım. Sen de yazalım. altmış dört stack on üç K mı? Oğlum çok azmış lan. Biz bunun için boşuna mı uğraştık? Bu arada eğer yanlış bir şey yaparsam, ki yapacağım <laughs> yüksek ihtimalle de ki yapmışımdır da. Kusuruma bakmayın çünkü ben bu S M P oyununu, S M P tarzında oyunları sürekli oynayan birisi değilim. Yanlış <laughs> yapabilirim. Bundan dolayı kusura bakmayın. Bu arada bir şey geliyor. Bunu bir öldürelim. Tamam abi. Sen bir benden uzak dursan çok tatlı olur. Gel gel sen de gel gel. Canınıza mı susadınız oğlum? on dokuz K'ya leather satıldı. Tamam çok güzel. on dokuzu üç ile çarpsak dokuz üç yirmi yedi elli yedi K. Tamam. O zaman umarım satılır. Hadi bakalım. Gazamız mübarek olsun. Bunları kaça satarım? yirmi beş K'ya bırakalım ya. İkili mi çıksın? İkili çıksa yeterli aslında ya. Tamam burada, buradan böyle içeriye giriş olur. Burası da ev olur yani. Sen de bir ölür müsün lütfen? Heh, tamam. on numara beş yıldız. Şimdi bu işini kapatacağım. Ya hiç çok güzelliğe çok önem vermeyeceğim. Çünkü şu anlık ona önem veremem abi. İleride daha güzel evler yaparız zaten. Beğenirseniz seri olarak yaparız. otuz K var lan. Dur ben bunu alıyorum. İyi tamam okey. otuz K'yı aldık. Büyük ihtimalle kazıklandım ama <laughs> yapacak bir şey yok. Diğerlerinden daha ucuz gördüm mü direkt yapışayım dedim yani. O zaman bizim bayağı bir odun kazmamız lazım. Şuradan. Biraz parkur yap yapayım mı? Tamam. Ne olur patlama, ne olur patlama, ne olur patlama. Güzel, sabah da oluyor. Abi umuyorum ki satılır şu şeyler. Oyundan çıktığım zaman da satılıyor mu acaba? Büyük ihtimal satılıyordur da. İki stack yapıp gideceğim. Bana yeterli olur diye düşünüyorum. Abi son anda var ya, gidiyorduk. Gidiyorduk. Kumumuz satılmış bir tanesi on K'ya. Yani Adolf abi almış. Türk. Selam olsun sana buradan. <laughs> İçim dışım odun oldu artık ya. Hadi ne olur bit artık. Tamam. İki stack oldu. Ben direkt abi şuradan home'a bire gideyim. Okey. Burada yemeklerimiz oluyor. Tamam. Şuradan abi böyle kapatayım ya direkt. Herhangi bir işlem yapmama gerek yok. Oo, bir dakika. Tamam. Ben niye yanlış yere... Abi ben niye blok koyamıyorum ya? Tamam. Güzel. Bunların hepsine böyle üç kat daha çıkalım abi. yüzde yüz çok kötü bir ev olacak ama <laughs> yapacak bir şey yok. Nasıl bir şey yapsam? Direkt aslında şöyle bir fikir var aklımda.
Okey. Tamam abi işte klasik. Düz bildiğin normal bir ev yani. Tamam. Okey. Belki do- daha kolay bir yolu vardır ama zoru severim. Böyle aradan kur- kurtulma şekli peki. Tamam, buradan da şu şekil. Güzel. Tamam. Kapımızı da yapalım. Şuraya da dört tane. Şöyle farklı olsun. Buradan girelim. Ama bu çok yanlış olmuş böyle. Tamam. Mis. Direkt burayı şöyle mi yapsam? Nasıl olur? Yani burayı çok şu anlık şekil şukul yapamayacağım. Ama tamam. Şurayı şöyle yapalım. Farklılık olsun. Heh, mis. Ev böyle. Güzel duruyor. Şuraya büyü masası falan koyarız işte. Tamam abi. Fazla da bir şeye gerek yok. Çatıyı da yaparız yani bir ara. <laughs> Oo, derilerimiz satılmış. Çok iyi. Şurayı da şöyle bir güzel bir dizayn. <laughs> Ya buralar şimdilik başlangıç arkadaşlar. Şimdilik buraları böyle yapalım. İleride zaten güzel bir şekilde dizayn ederiz. Bir de şu aralara cam mam koyacağım birazdan. Bence on numara beş yıldız olacak yani. Bir de kum lazım. Kumu da zaten hemen kazarız. Şöyle kazalım şuralara. Kaç tane oldu? otuz tane oldu bile. Tamam. elli tane. Tamam, bunlar bana yeterli. Yani evin görüntüsü o kadar iyi değil. Şu altları çitle kapatırım. Koal. Bakalım. yüz on K mı? Ne? Ne? Ne diyorsun sen ya? Ne? Oğlum manyak mısın? Bu fiyatlar ne? Yuh. Ha, sıkıştırdım oraya. Lan hayır. Dur bekle, sakin ol. Ama bak ben seni uyardım. Bir sakin ol değil mi öncelikle? Buralarda belki şey yaparız. Abi ne oluyor? Abi. Vurma. Dur dur dur. Bekle. Anlaşabiliriz. Heh, tamam. Anlaşırız derken yani. Bana göre anlaşırız. Ya bence anlaştık. Anneni katletmek zorundayım. Çünkü güzel <laughs> para ediyor. Ya bunu söylemek istemezdim ama öyle ediyor. Yapacak bir şey yok. on altı tane ince camımızı aldık. Şöyle dikkatlice. Tamamen dikkatlice değil mi? Tamamen dikkatlice. Tamamen dikkatlice yerleştirdim. Tamam. Oo, yirmi beş K'ya bir şey daha satıldı. Çok da güzel oldu. Çok da mis oldu. Tamam. Evimiz mütevazi bir ev. Güzel oldu. Oğlum ne oluyor? Bir şeyler satılıyor şu an takır takır. Abi iron var mı? Şunu altı milyona satıyorsun. Sen gerçek bir insafsızsın. Tamam. Abi biz tek şeyimizi aldık. Adam on tane demiri altı milyona satıyor ya. Abi böyle bir şey var mı? Sen nasıl bir <laughs> dolandırıcısın abi? Abi şöyle yanlışlar yapmayın benim gibi. Güzel sandık yaptık. Ee, şimdi buna şunları bir dolduralım. Dur makas yapalım. Tamam. Ee, setimizi çekelim abi yeni. Sen artık bu evin bir e, reisisin. Şimdi benim yapacağım ne abi? Şimdi e, bizim abi tamam mı? Para ihtiyacımız var. Para ihtiyacımız olduğu için de zaten kürek aldık. Abi bize çöl lazım, çöl. Çöle gidip parayı bulmamız lazım. Anam seni yerim yerim. Cidden yerim. Bizim abi çöl bulmamız lazım. <laughs> Abi umarım çölü bulurum. Ne olur. Ne olur çölü bulabileyim ben ya. Ne olur. Bütün günüm çöl bulmayla geçecek galiba. Neyse gelmişken şuradan birkaç tane kum alalım var. Oo burası iyiymiş aslında. Aa buraları bir toplayalım biz.
Tamam. İyi topluyoruz ha. Abi bu kum taşları çok sıkıntı olmaya başladı ya. Abi bu kum muhabbeti harbi çok iyi oldu. Şu kazmayı ucuza aldık zaten diye hatırlıyorum. Oh mis abi, rahatlatıcı video gibi yemin ediyorum. Oturun ve rahatlayın. Abi çöl bulamasak da gene iyi bulduk. Yani şimdi ben de bir order. Sen de yapalım. Hadi abi. elli yedi K. Yani temiz para. Böyle böyle kasılabilir ama bunun için böyle şalkırlar falan filan, çöller falan bulmamız lazım. Ve abi çöl yok ya. Çöl olsa aslında çok kolay olacak işimiz de. Evet arkadaşlar, bu bölümü burada sonlandıralım. Başlangıca uygun bir şekilde başladığımızı düşünüyorum videoya. Evimizi tamamladık. Ee, güzel de bir evimiz oldu. Çok güzel olmadı şimdi, doğruya doğru yalan söylemeyelim birbirimize. Güzel bir ev oldu. Para kasma metodu bulduk ve en güzeli de ineğimiz oldu. Bunun adı da, bunun adını yorumlarda belirleyelim. Gayet de tatlı bir inek. Artık bu bizim. Buradan çıkamaz. Güzel bir başlangıç oldu dediğim gibi. Daha fazla bunun gibi video için abone olup like atmayı unutmayın. Ee, daha yeni bir kanal olduğumuz için desteğinize çok ihtiyacım var. Öbürki bölümlerde artık başlangıç yerine daha çok para kasıp daha çok e, eğlenceli şeyler yaparız diye düşünüyorum. Oyunu da bilmediğim için şimdi tam bir şey yapamıyorum. Bir dahaki bölüme biraz daha iyi hazırlanıp biraz daha bilgili bir şekilde geleceğim ve para kasıp güzel güzel düellolar da yapacağız. Eğleneceğiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.